Biliyoruz. Duvarın yıkıldı, pencerelerin yok ama sen yıkılma çocuk, ışıksız kalma. Memleketi ışığa boğan kahraman atan, bak ne öğüt vermiş sana. Yerinde duran geri gidiyor demektir. İleri, daima ileri. Yürü çocuk, korkma. Umutsuzluğa yer yok.
Okul birincimiz Ayşe Yılmaz.
Atamızın emaneti çocuklarımız ve gençlerimiz için Türk Eğitim Derneği ile el ele DenizBank Afet Bursu'nu hayata geçiriyoruz. Depremde ailesini kaybeden gençlerimize eğitim hayatları boyunca burs desteği sağlıyoruz. Çünkü biz aydınlık bir gelecek için çalışan Denizbank'ız.
Seninle gurur duyuyorlar.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.